İnfox neyin peşinde?
Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.
Herkese günaydın, iyi pazarlar. Ee, haftayı nasıl açacağımızı bir konuşalım istedik. O yüzden bu e, videoyu çekiyorum. Çok uzun bir bayram tatilinden geçtik. İşte arada iki gün bir piyasaya döndük. O arada da güzel bir hacimle aslında hiç fena olmayan alışlar geldi. Fakat son dönemdeki yükselişte şunu görmeye başladık. Artık yavaş yavaş yukarı, yukarı yönlü harekette bir miktar yorulma. Zaten şu grafik yapısının içerisinde hani hafif düzelterek devam etmesini hep söylüyorum ya, daha doğru olur. Onun belki yorulması gelebilir ama onun haricinde şunu, şunu özetleyelim. on binin altında kalmak istemeyen bir endeks görüyoruz. Ee, her o, bir kere gördük zaten çok uzun zamandan beri bir kere oraya da spike diyebiliriz. Çok ince bir kapanış yaptık on binin altında. Ondan sonra tekrar yukarıya dönen bir endeks var. Ee, yukarı tarafta bence yeni zirve denemesinin hazırlığını yapıyoruz. Zaten önümüzdeki hafta gri liste hikayemiz gelecek. İşte not artışı konuları var. Yine açıklamalar gelecek. Vergi gibi konu dışı, hani daha doğrusu plan dışı bir şey gelmediği takdirde yukarı yönlü hareketlere de bence bir sıkıntı olmayacak. Ee, bir konjonktürün içerisinden gidiyoruz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken konu şu. Geri çekilmeler olsa bile yukarıya giderken ya da yukarıya gidişler olsa bile belirli kağıtları seçmenin önemi hala çok kritik noktada. Yani buradaki önemli konu şu, yavaş yavaş enerjilerde reaksiyon gelmeye başladı ama bunların ne kadar sağlıklı olduğuna bir bakalım nerelere gidecek. Çünkü zaten hepsi neredeyse ölü noktalarına geldi. Yavaş yavaş burada hareketlilikler takip edebiliriz. Bankalar güçlü duruyor. Yabancı alışlarıyla birlikte o güçlülüğün devam edeceğini bekleyeceğiz ama belli yerlerde artık yukarıdaki iskonto azaldı. Bakalım kar satışları nerelerde gelecek. O yüzden eskisi kadar amiral gemi banka olmama tabiri buradan geliyor. Yavaş yavaş Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ın oyuna hacim olarak dönmesi, yabancı tarafın oradan alım yapması beklediğimiz konulardan biri olabilir. Demir çelik şu ana kadar aslında hiç fena bir performans göstermedi. Burada ekstra bir destek attı ama ben yavaş yavaş madencilik gibi, enerjinin belli kağıtlarındaki hareketler gibi, İşte diğer tarafta perakende gıdadaki güçlülük gibi, perakende tekstil gibi yapılardaki hareketlerin devamını bekliyorum. Bu arada kendi içerisinde zaten zirve seviyelerde bulunan telekomünikasyonu da buralarda ıskalamamak lazım. Zaman zaman Petkim gibi, Koza Kozal gibi, Aselsan gibi kağıtlarda da böyle anlık hareketler görebiliriz ama amiral gemi kısımda işte Aselsan gibi temel hikayesi daha güçlü olan e, kağıtlardaki hareketler biraz daha kalıcı olacaktır. Diğerlerinin anlık hareketler olacağı unutulmamalı. Burada kritik konulardan biri şu. Ben artık yavaş yavaş zaten hani on biri sayıyoruz. Yan tahtalar hikayesi var. O taraftaki denklemlerden çıkıp biraz daha böyle işte Sasa gibi aslında hikayesini tekrar kurabilen kağıtlardaki hareketler gelebilir. Bu da bir hacime destek olabilir. Fakat benim burada altını çizdiğim önemli konu şu. Bütün bu hikayenin içerisinde genel olarak on bin iki yüz ellinin üstünde kalmak bundan sonra çok dikkat edeceğimiz konu.
on bin beş yüz önemli bir destek hattı, on bin beş yüz on bin altı yüz elli arasında ortalamalar önemli orta, e, bir destek hattı olacak ama esas hikaye on bin şu an için on bin iki yüz ellinin üzerindeki kapanışlar. O yüzden ben pazartesi günkü açılışı e, yatay yukarı, e, ondan sonra kar satışları gelse bile yukarıya doğru kendini korumaya çalışan bir endeks denkleminde bekliyor olacağım. Haftaya eğer bu dediğim senaryonun içerisinde olursa da yeni zirve denemesinin geleceği kanaatindeyim, haber akışında bir bozulma olmazsa.
Infox neyin peşinde?
Akıllı yatırım peşinde. Infox, Infox.